Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videodayız. Evet, enerjiyle başladım. Bu pazar için video. Yani pazarın günü için video. Şimdi parama bakarsanız çok güzel bir param var. Yeni araba alıp onu polis mi yapacağım? Çok güzel bir modifiye mi yapacağım? Yeni araba mı alacağım? Yani anladınız siz ne? Öncelikle arabamız bu değil, bu değil, bu değil. Bu zaten olamaz. Bu da olamaz. Bu olabilir. Bu da olabilir. Bu olmaz. Bu da olabilir. Bu olamaz. Tamam. Bu mu, bu mu, bu mu? Şöyle söyleyeyim. <coughs> Oyunda bir tane var. Audi dersek RS6 var. Ferrari dersek La Ferrari'si var. Aston Martin dersek de Aston Martin var bu. Diğeri de Valkyrie. Arabamız Ferrari. Yani birisini yanlış söylemiştim. Yok. Böyle bir arabaya ben satın almaz mıyım be? Zaten erkek arabası bu araba olur. Bir de tam kırmızı değil bu. Kötü oldu bu. Bagajına bakın be. Arabanın şey. Oo, benim araba yok. Arabayı satın al. Dur, buraya bakayım. Tamam, araba çok güzel. Ben arabayı satın aldım. Araba çok iyi. Hey. Ah, bacağım. Bacağım çarptı. Sese bakın. Oo. Aha polis. Haydi buyur. Polise diyeceğim de kaçarız ki. Haydi olmasın baba. Haydi baba. Fake de biliyorum. Fake atma. Fake atma önüne geçtim. Ya şöyle. Ne parası varsa olsun. Bizi geliyor mu? Vallahi geliyor.
1, 1, 0. Zaten Enzo yakalanmaz. Ve bu arabayla bir testlerimize başlayalım, değil mi? Öncelikle Ferrari'nin ünlü şeylerinden bir tanesi drift. Drift dediğin Ferrari'lerde olur be. BMW'lerde de olur da neyse. Sanki kötü geldi bana. Diyeceğim de. Fazlaymış. Kayarak gitme var. Bir de kendisi çabucak düzeltiyor. Neyse. Arkadaşlar, ben bunu yerini çok güzel bir yere koyacağım. Çok güzel bir yere. Bu yapabileceğim en lüks yere. Diyeceğim de ben buradaki evi yapmamışım. Çok güzel. Şöyle bir meydana geleyim. Tabii ki de bunun yeri burası değil. Ben de bunu niye açtım? Çünkü evet. Arabayı şimdilik buyur. Haydi buyur. Yine korkuttu beni. Arkadaşlar, ilk defa bu arabayı sürüyorum. Tüm sürüşü, ses sürüşüne hiç sokmadım bu arabayı. Neyse, para da kalmamış. Lan. Zaten bu yıldız görev olsa bu arabayı alamazdık, değil mi? <coughs> Korkacak bir şey yok. Hızlanması bayağı iyi. Yani küçücük ama i8'de diyeceğim, i8'de T 5'te full. Ferrari geldi. Bam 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 bam. Kapılar açık kalsın. Golf'u aldım, alacağım. i8'i de alacağım. Şimdi değil ama. Önce golf.
Eskiden artık arabalarımızın kralı, en pahalısı buydu. Buydu ama bu değil şimdi de. Bu da olabilir ama bilmiyorum, 100 tane göreve diyeceğim de bazılarını kendisi vereyim. Enzo'yu da ya yesinler ya golfü. Golfü ben çöpe atarım vallahi daha iyi. Down. Menü yapalım. Bakalım kendi yerine gelmiş mi? Aynen öyle. <coughs> Şimdi yani çok kaymayan bagajlı drift modu aktif. Benzinli. Orada her şey var ki. Yani bunun offroad'ı da iyidir. Diyeceğim de ben offroad'da ne işim olacak? Evet. Arkadaşlar ben bir para kasıp geliyorum. 64 bin yeter. Geldim. Şimdi gaza basalım şimdi. Buna bir özel modifiye. Hak ediyor yani. Hak ediyor tabi. Ne taraftaydı? Bu taraftaydı. Araba sürpriz bu arada. Yapacağım şey sürpriz. 8 dakika olmuş video. Wow. Arkadaşlar ben bunun şeyini yapıp geliyorum ya. Her şeyi kendim yapacağım. Her şeyi sürpriz. Ben bunu yapayım da. Evet, yaptım arabayı. Bitirdim arkadaşlar. Son hali böyle oldu. Evet. Nasıl olmuş Ferrari?
Böyle yaptım. Hatta size tanıtayım. Burada önü var. Ben bu V'yi kendim yazmadım. Kendisi yazdı zaten, anlayacağınız üzere. Bu sivri yerinden. Burada V yazıyor. Gördüğünüz gibi, hatta göstereyim. Rengini de ayarlayayım. Ayarlayamıyorum da. Neyse. Burada V yazıyor. Burada da E yazıyor böyle. Doğru yazamadım da. Şu yine olmadı. Şöyle. Burada da Ferrari Enzo yazıyor. Bakın. Bunu düşünerek yaptım. Burada nükleer bomba logosu yaptım. Sırf bunun için burayı siyah yaptım. Sırf bunun için değil de. Burada Ferrari logomuz var. Ufak hatalar olabilir. Ve böyle kırmızıdan turuncuya, turuncudan sarıya gelirsek Ferrari Enzo yazıyor ve burada silahlar var. Arabamız da bu kadar. Spoiler bir de. Son olarak akşam yaptıracak bir görev biliyorum. Onun yanına gideyim. Aha, polis var burada. Son bir polisten kaçışın ardından bir akşam yapacağım. Hadi bay bay polis, sen gelene kadar. Bay bay. Gelemiyor ki ezik. Yeşil de altımızda olsa vallahi hiç fena olmaz. Kaçıyorum valla. Bir bari garaj açayım hadi. Geliyor. Hadi geliyor. Neyse, o gelene kadar. Geldi geldi. Ağzına. İptal lan. İsterse yakalasınlar.
Polise de yakalanmadan gidelim. Aa, polise yakalandı. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Vallahi de billahi de geliyor. Neyse, gelene kadar. Gitti. Ezik ya bu polisler. Neyse, bir akşam yapıp <coughs> size onu göstereyim. Bu görevle akşam oluyor. Biliyorsunuz. Ve görevden çıkmıyorum. Size bunu göstereceğim. Yoink. Ve görevden çıkmadan arabayı benim güzel park edersiniz. Şimdi görevden çıkın. Evet. Arabanın şeyini kapattım. Al size yeni garaj. <coughs> Yeni garaj yaptım. Ve size garajların içine girme taktiği göstereceğim. Birazcık kopyacı olduk, pardon ya. Olmadı. Güzelce. Heh. Şöyle. Heh. Oldu. Şöyle indim. <coughs> Bakın. Bir garajın içindesiniz. Ve uçuyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz abi? Kapıyı kapatmadım değil mi? Kapatmışım. Araba burada kaldı. Hayırlı olsun. Dur. Kalmadı. <laughs> Ve son göstereceğim şey ise BAM! <coughs> Far rengi masmavi. Masası mı? Aha, korktum. Korktum lan. Neyse. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Doink.